Online bir insan, ona göre gün san. Influencer bir insan, ona göre gün san. Havalı bir insan, ona göre gün san. Yoğun bir insan, ona göre gün san.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre gün san.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Domenico Tedesco'nun ilk Fenerbahçe maçını değerlendireceğiz. Yani bu maçtan ne çıkarımlar olabilir, neler alabiliriz? Oyuncu performansları, oyuncu tercihleri, oyun tercihi, yeni dönemde Fenerbahçe ne oynamak isteyecek ve bu oynamak isteyeceği oyunda kimler devreye girebilir, neye ihtiyaç var gibi konulara biraz bakalım istedim. Maç değerlendirmesinden ziyade böyle daha spesifik bakalım, tahminlerde bulunalım istedim. Çünkü çok tek taraflı bir maç oldu kırmızı karttan sonra özellikle. Uzun bir süre Trabzonspor on kişi oynadı. E, tamamen savunma yaptı. Ve yani bir noktada gol geldi. bir sıfır bitti maç. E, orada yani Fenerbahçe için de belki çok büyük büyük e, konuşacak maç olmadı. Yani Tedesco şöyle oynattı, böyle oynattı denilecek çok acayip bir maç olmadı açıkçası. Dediğim gibi biraz kırmızı karttan sonra çok tek taraflı bir oyuna döndü. Ama yine de bence Fenerbahçe'ye dair olumlu olumsuz çıkarılacak konular var diye düşünüyorum. Taktik ekranında konuşmaya başlayalım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum video altına. Evet, Fenerbahçe maçı yirmi dokuz şutla bitirdi. Ee, yani bayağı önde rakibi karşılama konusunda etkili oldu. Dediğim gibi rakip de eksik kaldıktan sonra özellikle. Şimdi burada bence olumlu olumsuz iki tane çıkarım var Fenerbahçe'ye dair bu maçtan sonra. Birincisi, ne olursa olsun, yani rakip eksik de olsa bu kadar rakip ceza sahası içerisinden biraz etrafından çıkmamak. Yani rakip kale çok yakın oynadı Fenerbahçe. Topu hep oralarda kazandı. Sürekli atak tazeledi. E, çok fazla atak yeniledi. Bu bence işin olumlu kısmı. Yani bu Tedesco'nun ana fikri olacak gibi gözüküyor. Ve buradan oyuncu tercihlerine de bakacağız. Ee, bir diğer konuda biraz daha bence olumsuz, en azından bu maç için. Yani Tedesco, Fenerbahçe olumlu olumsuz dediğim gibi daha henüz çok erken. Yani hem takımla çalışma süresi bakımından e, yani süre uzun olsa ne olur, maça ihtiyacı var. Ki devre, şu an ertelenmiş maçla oynanacak hafta içerisinde. E, daha maç maç ilerledikçe aslında Tedesco'nun tam olarak oyun anlayışını daha değerlendirebileceğiz ama burada bir çıkarım yapıyoruz. Şöyle bir durum vardı Fenerbahçe'yi izlerken, hani çok dönen topları kazandı, sürekli atak yeniledi ama e, o yenilediği atakların kalitesi biraz daha iyi olabilirdi. Yani e, Çok şuta bağımlı oldu Fenerbahçe. Bir kenar orta şuta bağımlı oldu. E, biraz daha dediğim gibi ikiye birlerle daha biraz daha delici işler görmek gerekiyordu Fenerbahçe'de. Yani Trabzonspor savunmasını daha hataya zorlayabilirdi. E, bu neden olmadığı kısmını da konuşalım ki burada bir tane oyuncu bence spot ışığı altında şu anda bu konuyu çözecek bir isim. E, ama ilk, ilk yani o baskıyı tercih eden Tedesco'yu konuşalım. Zaten şu anda sağ önde Szymański'yi görüyoruz maçın başlangıcında ki muhtemelen on birde maç öncesi yayınında aşağı yukarı bu on biri tahmin etmiştik. Sadece ben Nene'yi düşünüyordum sağ önde. Yani öyle bir tahminim vardı. E, çünkü evet Tadic, Talisca'nı ben on birde bekliyordum. E, Tedesco'nun hatta bir önceki maçı izleyip yani Talisca'yı ilk on birden uzaklaştıracağını hiç tahmin etmemiştim. on numarada Talisca'yı bekliyordum. Asensio'nun da henüz tam hazır olmadığını düşünürsek. E, ve Talisca on numarada kullanacaksa onun e, top rakibe geçtiği andaki temposuzluğunu, hareket kabiliyetini e, tolere etmesi gerekecek diğer seçeneklerle. E zaten Kerem'in forması garanti. Diğer kanat forvetin de, kenar forvetin de daha hareketli, daha baskıcı olması gerekiyor. Yani Tedesco'nun oyunu biraz böyleydi ki Fenerbahçe'de de daha çok bunu tercih edecek. Daha hareketli oyuncuları tercih edecek. E, topu kaybettiği yerde baskı yapmayı daha çok tercih edecek gibi gözüküyor. O yüzden böyle bir kadro dengesi de sağlamak durumunda. Eğer Talisca on numarada varsa atıyorum İrfan Can Kahveci ile başlamayacağını tahmin etmiştim ben sağ önde. Ben Nene'yi tahmin ettim. O da hem topsuz koşusu olan hem rakibe baskı yapma konusunda tempolu bir oyuncu. Ama direkt bu işte çok öne çıkan bir ismi tercih etti. O da Syzmanski. E, Szymański'nin final, yani ilk geldiği zaman Fenerbahçe aslında o final vuruşları da gayet iyiydi. Yani seri yapmıştı hatta, üst üste gol atıyordu. Ama sonrasında finali yapma konusunda e, çok eksik maçlar çıkarttı. Bu hem kilit pas konusunda da öyle, şut konusunda da öyle, skor yapma konusunda da öyle. İşte bir Rangers deplasmanı var. E, çok net final yaptı. Onun haricinde yani hücum bölgesinde kullanıldığı zaman o, o beceri eksik kalıyor Szymański'de ama bir şey hep artıdır. Top rakipteyken baskı sayısı, yani sahada kaldığı sürece o baskı yapma sayısı çok fazla bir kanat forvete göre. Ee, o yüzden Syzmanski mesela bu tercih Trabzonspor'un tabii ki on kişi kalması çok ciddi etken ama e, topla neredeyse hiç çıkamamasının en büyük getirisi, en büyük sağlayıcısı Syzmanski tercihi olduğunu düşünüyorum. Öte yandan Kerem, Fred, İsmail e, ve savunma da çok öne çıktı. Fenerbahçe sürekli dönen topları kovaladı ve dediğim gibi çok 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 sık bir şekilde atak tazeledi. Bu işin olumlu tarafıydı. Ee, Sadece bu maç için söylemiyorum. Yani çıkarım yapıyoruz ya, geleceğe dair de bence Süper Lig'de şampiyonluğu hedefleyen bir büyük takım bunu yapmalı. Yani bunu bunu yapıyorsanız şampiyon oluyorsunuz. Bu artık e, geçerli bir akçe. Ne kadar baskınız kuvvetliyse, ne kadar baskınız şiddetliyse. Zaten e, yani çok ciddi yatırımlar da yapıldı transfer olarak. Özellikle hücum hattında çok önemli isimler var. Bir şekilde o gol gelecek. Önemli olan orada bu baskıyı hissettirmek rakibine. Fenerbahçe'nin zaten böyle bir oyun tercihi yapması gerekiyordu. En son net bir şekilde bu oyun tercihini yaptığı zaman doksan dokuz puan almıştı. Şimdi de yine benzer bir oyuna gitmek durumunda. Tedesco'nun da verdiği ilk fikir sanki bu. Belki her zaman burada rakibin on kişi kalmamış olması da etkendir. Rakip ceza sahası içerisine kadar uzanan bir preste belki de bu etkili olmuştur ama sürekli doksan dakika basılmasa bile en azından skoru bulana kadar maçın bazı anlarında o önde baskıyı görmek şart oluyor. Dediğim gibi şampiyonluk hedefleyen takımlarda. Bu Syzmanski tercihi ya da bu oyun tercihi sanki böyle bir mesaj veriyor. Bakalım. Ee, öte yandan dediğim gibi bu kazanılan toplarla biraz daha ince işlerde görmek gerekiyordu Fenerbahçe'de. Ve burada erken hamlede gördük Tedesco'dan. Erken hamlede gördük. Burada şöyle bir çıkarım alabiliriz. Maçı sıkı takip eden bir teknik adam en azından bu maçın özelinde bu izlenimi alabiliriz. Çünkü hakikaten Fenerbahçe sürekli alıyor topu, geri alıyor, geri alıyor, geri alıyor ama hani Trabzonspor hem Onana çok iyi oynadı burada kalede hem de Trabzonspor stoperleri çok iyi oynadı. Eksik kaldıktan sonra da. E, o duvarı bir türlü aşamıyordu Fenerbahçe ve aşacak kaliteyi de çok gösteremiyordu. Nispeten mesela Mourinho son zamanlarda bu tip aksiyonlarda çok eleştirmiştik. E, skoru bulmuşken orta sahayı daha zenginleştirmesi gereken maçlar yapmadı mesela. İşte Göztepe bir deplasmanı hatırlıyorum. Ee, yani çok basit oyuncu değişikliği hamleleri yüzünden Fenerbahçe'nin kaybettiği, puan verdiği maçlar var. İşte ilk Rangers maçı orta sahayı çok boşalttı. Yani tamamen Rangers orta sahada egemen bir takımken o maçta ekstradan orta sahayı boşaltmış. Hiç Mourinho'ya yakışmayan hareketler görmüştük. Yani şundan bahsediyorum. Bu Mourinho Tedesco kıyaslaması değil. Basit gözüken oyuncu değişiklikleri bazen çok pozitif etki sağlar. Ya da yapılması gereken şey odur. Teknik direktörün de onu yapmasını beklersin. Onu yapar. E, bu bir şeydir yani. E, maçı sıkı takip ettiğini, gözünün açık bir şekilde direkt odaklı bir şekilde maçta olduğunu gösterir. elli yedide Syzmanski aslında o sürekli atakları yenileyen bir profil olmasına rağmen işin finalinde eksik kaldığı için İrfan Can Kahveci'yi attı oraya. Ve hatta baktı ki Trabzonspor çıkamıyor zaten. Yani öyle bir ona uzun vurmak dışında çok fazla işte merkezden çıkma gibi bir e, durumu yok Trabzonspor'un. İsmail de Bartu ile değiştirdi. Yani iki tane Topla ince işler yapabilecek nispeten, daha pasif yapabilecek, daha farklı sürprizli işler yapabilecek isme döndü. Ee, bu bir şeydir mesela. Ha, bu ikinci golü getirmedi bu değişiklikler ama yapılması gereken şey oydu ve yaptı Tedesco. Onu söyleyebiliriz. Ee, ama bir ismi, yani bugün işte bu maçta on dakika oynadı uzatmalarla birlikte Asensio. Tabii ki ona dair de, bu performansına dair de çıkarım yaptığım için söylemiyorum. Asensio zaten tanıdığımız için söylüyorum. İşte bu baskıyla geri kazanılan topları rakip kaleye daha kaliteli, daha işlevli gitmesini sağlayacak isim bence bir numara Marco Asensio. E, Talisca'da mesela bu özellik tam yok. O sürprizli topla sallanma işleri yok. Çok yetenekli bir oyuncu ama daha çok şut konusunda yetenekli bir oyuncu. Skor yapma konusunda bir yetenekli bir oyuncu. Asensio daha farklı. Hem yine bu vuruşları çıkartabilen bir profil. Aston Villa'da da attı bu golleri. Yani gol pozisyonuyla çektiği şutlar ve attığı gol ortalaması yüksek bir oyuncu Asensio. Oralarda topu yakaladığı zaman ama ekstra olarak bağlantıya geldiğinde çok daha farklı bir zeka koyan, e, topla daha sürprizli bir isim olan, topla sallanma dediğim işte birebiri zorlayan, bir adam eksilteyim oraya bırakayım, e, tersteki bir koşuyu göreyim. Mesela Talisca'da o kadar böyle radarlar açık değil. on numarada daha çok ikinci forvet gibi görüyoruz onu. Ama Asensio'nun gelecekteki on numaradaki e, özellikleri Fenerbahçe önde top kazandığı zaman finalini çok net yaptıracak bir isimle buluşturması demek olacak. E, ki Asensio ben ilk adı çıktığı günden bu yana Fenerbahçe adına çok önemsiyordum bu transferi. Çünkü çok eksik bir profili karşılıyordu Asensio. Bence bu maç da onu gösterdi. Yani Fenerbahçe dediğim gibi yirmi dokuz şut atmasına rağmen, o önde baskıyı çok net bir şekilde yapmasına rağmen o işi daha farklı hale getirecek bir isim Asensio. Yani işin belki topu kazanma kısmında çok büyük katkısı olmayacak ama zaten burada bir Talisca var. Yani bir tane oyuncuyu tolere eder Fenerbahçe. Ama kazanılan topu rakip kaleye çok daha başka halde götürür. Hem pas olarak, hem dribbling olarak, hem şut olarak daha bir kalite katar yani oraya. Ve öyle bir kaliteye de ihtiyaç duydum ben açıkçası. Yani izlerken daha doğrusu ihtiyaç var hissini aldım. Bakalım. Ee, yavaş yavaş Asensio da ısındırılacaktır. Çünkü o daha bir antrenmana ihtiyacı var. Ee, ki Tedesco da bunu hesap ederek daha İrfan Can'ı ön tarafta kullan, yani daha ön planda tuttu. İlk hamle oldu. Daha sonra Asensio girdi. Ama kademe kademe süresi artacak ve Fenerbahçe için çok kilit bir isim olacaktır bana kalırsa. Ee, bu oyunda tabii İsmail de tekrardan kendisini bulabilir. Bu tip bir topu geri kazanma aksiyonunu daha sık gördüğümüz maçlarda Fenerbahçe'den İsmail için de yine çok verimli bir dönem olabilir. Yine doksan dokuz puanlık sezonda olduğu gibi. Ve Szymański'yi de bu rolde maçına göre sık bir şekilde göreceğiz gibi hissettim.
Ee, ama tabii final kısmını biraz daha iyi yapması gerekecek. Nene de yine aynı şekilde bu oyuna yatkın gibi gözüküyor. Ee, bakalım zaten Fenerbahçe önünde şu anda çok maç var. Avrupa'da başlıyor. Hafta arası erteleme maçı, son Avrupa Süper Lig, e, bayağı bir yoğun mesai başlıyor. Buralarda da asıl olarak o zaman zaten Tedesco ne düşünüyor, ne ediyor değerlendireceğiz. Bu video sadece bir tahmin. Ee, çok büyük çıkarımlar yapılacak bir, e, çok büyük anlatı olacak bir maç değil. Ama bazı fikirler de edinebiliriz diye düşündüm ve o fikirleri sizlere aktardım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl buldunuz ilk performans Fenerbahçe? Ne daha iyi olabilirdi? Asensio konusu gibi konularda yorumlarınızı bekliyorum. Ee, Serbest sekiz abone değilsek abone olabilirsiniz. Videoda buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.